Evet, adamı gördüm. Gerizekalı yine aşağı düştü mal. Neyse. Allah belanı, ben aşağı. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Burak Akbulut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi kaç kişiyiz? 4 vay anasını. Herkes mi 4 kişi? Yo, 15 kişi olduğuna göre herkes 4 kişi değil. Hadi lan başla artık. Yalnız bu harita efsane, efsane harita. Oo! Evet arkadaşlar, bu harita çok zevkli olacak, belli oldu. Şimdi bir saniye. Harbi efsane ya. Hadi biraz hızlı topla, biraz hızlı topla. Arkadaşlar şimdi ben sağda gördüğünüz gibi başka bir sunucuda oynuyorum. Eskiden Senicraft'ta oynuyordum ama hileler falan var. Bu CoinCraft'ta hile falan yok. Yani iki çeşit koruma şey var. Bir şey, yani bir korumasız, biri korumalı. İşte korumalılarda hile genelde olmuyor ama korumasızlar zaten full hile oluyor sanırım. Hiç girmedim ama korumalılarda yani hiç hile yok. Hiç görmedim yani. Hadi, hadi ama hadi ya. Oş. Evet. Kaç olduk? 6 mı o? Ne ara yaptın ya? Şimdi köylü nerede? Köylü reis. Gel bakayım. Şimdi şöyle. Lan çocuk bize yol çekti. Aa, çocuk bize harbi harbi yol çekti ha. Adam mısın lan sen? Dur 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 dur. Şu egemen kapatalım da bari. Geliyorum. Kırdırmayacağım burayı, kırdırmayacağım. Evet be. İşte böyle oğlum. Allah belanı vermesin. Aslında buraya gelse onu kırardı da gerizekalı işte, akıl edemedim mal. <laughs> Evet. Hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı çıkalım, hemen set çekmemiz lazım. Yoksa var bunlar bizim ağzımıza edecek. Çabuk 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 çabuk. Lan köylü neredeydi? Ha. Hadi hadi hadi, hızlı. Şöyle. Evet. Giy şunu hemen. Şimdi bir tane de şundan çektik mi tamamdır. Birazcık da blok aldık mı ondan sonra yukarı çıktık. Oha, 3 tane demir şeyi var burada. Oha. Ben de diyorum bu çocuk ne ara topladı? 3 tane şey varmış burada. Madem öyle hepsini geliştirelim de hızlı hızlı gideriz. Hadi hızlı hızlı hızlı. 17. Şuradan da 2 tane aldık. Tamam. Ver bir tane daha. Tamam. Seni level 2 yaptım. Şimdi. Blok. Hemen blok.
Yalnız bir saniye. Şurayı kapatalım da. Yalnız ek şu anda acayip korumasız. Ayva yiyeceğiz. Lan koysana ha. Tamam. Ek korundu. Ey, aslında korumadı, çaktırmayın. Öyle gözüküyor. Tamam yaparsın ya. Oş, bir sürü lan. Tamam. Başka başka. İki tane yemek yapalım kendimize. Tamam mı? Geri kalan da. Allah! Hayır! Hayır! Allah kahretmesin ya. Neyse alalım. Vallahi boka gidiyordu. <laughs> Evet, kaldık burada. Bravo. Yardım <laughs> etsene, vallahi kaldık lan. Zıplıyorum. Rekt. Zıplıyorum, zıplıyorum. <laughs> Heh, eyvallah. Adamsın. Şunu yiyelim. Tamam. Ben ortaya yol çekiyorum. İnşallah aşağı düşmeyiz. Bunda çünkü aşağı düşme sıkıntısı var. Allah'ım oyun kastı lan. Sen de var mı onu çekiyorsun lan puşt. Heh. Hayvana bak. Sen akıllıysan ben de akıllıyım kardeş. Defol git lan. Defol git lan. Hayır. Hayır. Helal diyor lan, ben aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm. Ha o da mı düştü? Ya <laughs> o da düşmüş. Adam olacaksın lan. Pushed. Neyse tamam. Şu an boş boş gidip boş gelebiliriz. Yalnız şunu kırmamız lazım. Yok. Çıkamayacağız. Belli oldu. Vay anasını satayım ya. Ben hemen şunu alayım. Tamam, bir tane kılıç alacağım. Kılıcını mı alayım? Ha, nerede kılıcın? Al sen de o zaman bunu. Eyvallah adamsın. Adamımsın adamım.
Şunlarda blok yapalım. Tamam. Hadi gidelim. Let's go. Evet. Adamı gördüm. Gerizekalı yine aşağı düştü mal. Neyse. Allah belanı, ben aşağı. <laughs> Nub'a bağladım ya. Atsana. Ya arkadaşlar noobluk yine noobluk tuttu bizi ya. Böyle bir şey mi olacak? Allah'ım yarabbim. Ver kardeş. <laughs> O da iki taş attı. <laughs> Ulan ya. Haritada bir sıkıntı var, bende bir sıkıntı yok. Aldın mı? Heh, tamam. At. Heh, tamam eyvallah. <laughs> Çocuk de peşinden gidiyordu ya. Neyse hadi devam. Durmak yok. Şurayı da çekelim bari de. Dur bir saniye. Hop. Evet. Hadi bakalım. Evet. Düşmanın bölgesine girdik. Gerçi burası orta bölge. O yüzden düşman bölgesi olmuyor. Evet. Diamond'ları kaptık. 4 tane. Adam mısınız lan? Gelin oğlum. Adamsınız gelin lan. Kaç? 8. Bir tane daha ver. 9. Şuradan alalım. 10 olsun hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Ölmeden gitmemiz lazım oraya, yoksa var ya çok kötü olur. 12. Tamam. Şuradan biraz altın toplayalım. Eyvallah. İnşallah aşağı düşmeyiz. İnşallah aşağı düşmeyiz. Tamam, daha da düşmeyiz. Şöyle evet. Al. Bunlar sende kalsın. Ben... Kaç bu? Level kaç? Ha tamam. Al bu da kalsın burada. Ben gidip bir set çekeyim kendim, demir set. Aa set yapayım diyor. Lan bu çocuk var ya oynamayı biliyor ya. İşte takım dedim böyle olur abi. Neredesin? Neredesin? Hah tamam. Adam mı geldi? Aa adam gelmiş. Kaç lan? Yürü git. Tamam. Al. Bunlar senin olsun. Hah eyvallah aslanım. Tamam sen de şunları al. Bunları giyersin. Pantolon yok mu? Allah belanı. Çok pis yedik. <laughs> Gerizekalı. <laughs> <laughs> Mal. Ben şey amacı şeydi. Ben şöyle geçecektim, bana buradan zıplayıp aa, ölmemiş ya lan. Ölmemiş. <laughs> Neyse o git orada kal, bana ne. Ha, ne oldu? Kim geliyor lan? Aman neyse. Evet arkadaşlar, yine ortaya giriş yaptık. Hadi bakalım. Oy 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 oy, 5 tane. Şunları da al. 12. Şunları da alalım. 10 tane tamam. Koptur. 14 18 tamam. Şunu evet işte level 3 yaptık. İşte budur arkadaşlar. İşte budur lan. Şimdi geriye kaldı. Şunları da bir saniye ben biraz daha şey alacağım kendime. Şunlardan lazım oluyor yani. Kılıç var mı? Var var. Şuna bir diamond kılıç aldım mı tamamdır. Sendeki ne? Elmas mı? Tamam. Şeymiş, demirmiş. Yukarı çık, yukarı çık. Şey yapalım, chest var mı acaba? Chest'imiz var mı burada? Chest lazım bize. Chestsiz olmaz. Tamam. 9. Ver bir tane daha. 10. Tamam. Şöyle hemen in aşağı in. Bir tane hemen kendimize chest yapalım. Hadi hadi hadi. Evet. Evet. Hadi arkadaşlar bu eli kesinlikle kazanacağız. Çünkü efsane takım efsane yani. İki kişiyiz ama alırız yani. Biz sarıyla biz kalmışız zaten. Bastır. Bastırıyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Çocuk ölmedi. <laughs> Aşağı düştüm. Ulan ya. Mouse kaydı. Çaktırmayın, kaymadı aslında. O yol çok pis ya. Lan. Ne oldu? Ha tamam. Merak etme bro, ortaya gidiyorum ben. Saldırmayacağım. Lan bak aşağı gidiyorduk yine ya. Vallahi aşağı gidiyorduk. Tamam. Bak <laughs> işsiz ya. Harbi dur bir saniye ben şurayı kapatayım da.
Ne haber? <laughs> Kaldı orada gerizekalı. Dur bir saniye. Evet, yürü git. Defol. Şimdi şuradaki elmasları da alalım da. İlla ki işimize yarayacak. Tamam gel. Hadi arkadaşlar, bastırıyoruz artık, yeter. Oyunu bitirme zamanımız geldi. Neyse ben efekt müziği yapmayacağım. Tamam. Helal lan. Helal olsun aslanım, aslanım be işte. Adam lan bu çocuk. Oynamayı biliyor bak. Tamam. Ben de ortaya gidiyorum. Tüh be, öldü çocuk. Salak. Lan gelme. Hayır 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 hayır. Heh. Yürü git. Yürü git. Hı, tamam. Psikopat manyak piç. Bekle. Ağzını edeceğim oğlum senin. Dur dur dur. Dur sen dur. Yürü git lan. Evet yine öldürdük. Ben şuraya bir base kuracağım da gelmesin buraya. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Neredesin lan? Push. Evet bunu onun oyalar. Evet. Evet, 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 evet. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Allah'ım öleceğim, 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 öleceğim. Heh, tamam. Ye şunu, ye şunu. Tamam. Tüh be. Ulan var ya. Onu öldürseydim bitmişti oyun. Hadi. Devam, devam, durmak yok. Evet, eggleri patlattık arkadaşlar. Evet. Ağzını açacağız oğlum sizin. Ağzınızı açacağız. Hep ağzınıza vereceğiz sizin. Lan sen ne yaptın oğlum? Elmasları. Çocuk elmasları çalmış.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Sarı iki kişi diyor da bunlar bir kişi. Anlamadım. Neyse, fazla kurcalamayacağım. Şimdi zincir set çekeceğim. Tamam. Başka bir tane de diamond kılıç alacağım. Okey mi ya? Birazcık da altın elma. Bakın işte arkadaşlar, çok hızlı, şu an çok hızlı hareket ediyorum. Şu an elimden geldiğince hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Lan diyor. Aşağı mı düştün? Al işte aşağı düştü çocuk. Niye? Niye böyle bir şey yaptın? Hadi arkadaşlar, sizin için kazanacağız bu oyunu, evet. Bu oyunu kesinlikle sizin için kazanacağım. İzleyin şimdi. Daram çık daram çık daram daram çık. Bir saniye, 21 tane oldu. Neyse tamam, yeter. O çocuk şimdi ne yapacak çok merak ediyorum. Evet. <clears throat> Biraz daha altın elma. Tamam mı? Şimdi ağzını ettim oğlum senin. Geliyorum lan. Neredesin? Allah belanı vermesin. İkisi de. Hayır <laughs> hayır. Kaç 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 kaç. Evet, iki kişilermiş arkadaşlar, tamam. Selim diye bir çocuk var. Tamam. Evet, Selim diye bir çocuk var arkadaşlar, onu anladık. Ağzımıza edeceğiz. Ağzım edecek, ağzımıza edecek. Konuşamadım. Gel lan sıkıysa. Oğlum benim korkum yok lan. Benim korkum yok. Geleceksiniz gelin oğlum. Adam erkekliğiniz bu kadar mı lan sizin? He? Çakma erkekler. Adam mısınız oğlum siz? He? Evet. İşte budur. Şunlarla da kendimize aynen bunlardan yaptık mı tamamdır. Tamam arkadaşlar, biz yine hazırız. Şu an onların bizim eggimizi patlatması lazım ama patlatamayacaklar çünkü onlar salak. Evet. Birkaç tane, 15 tane oldu. Şunları da şuradan halledeceğim. Biraz daha, biraz daha, 47 tane. Şunları da chest'e koyacağım. Kas. Gerçi kalmasın lan. Ana bizim chest şey üstümüz yokmuş lan. Tamam. Adam yukarıda. Has, adam yukarıda. Adam yukarıdaymış. Gerçi onu aşağı inemez ki zaten. Nasıl inecek? Geliyor. Nerede geliyor? Ben niye göremiyorum ya? Ha burada.
Evet be. İşte budur lan. Evet. Evet arkadaşlar hadi kazanacağız. Az kaldı, az kaldı. İşte bu kadar oğlum, adam olacaksın. Bir saniye. Tamam ben gidiyorum artık. Yeter. Basıyorum. Utku gitti. Utku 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 Utku. Utku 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 Utku. <laughs> Adam basesinde muhtemelen. Basen misin lan? <laughs> Ağzını edeceğim oğlum bak, ağzını etmeye giriyorum bak, lag girdi, o aşağı düşseydim var ya çok pis söverdim. Yürü git lan. Yürü git lan. Dur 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 dur. Ağzını edeceğim oğlum senin, dur dur. Bekle sen neredesin? Yürü git lan. Evet be, işte budur arkadaşlar. Lan kılıcı attım yanlışlıkla, dur. <laughs> Lan dur, kılıç nerede? Hah. Neredesin lan sen? <laughs> Aşağıda kalmış. Yürü git lan. Yürü git lan. <laughs> Evet arkadaşlar kazandık be. Deli bir like bekliyorum bunun için. Evet işte. Adam olacaksınız oğlum, böyle kazanırız işte. Böyle kazanırız oğlum. Elinize verdik hepinizin. Evet. İşte budur lan. İşte budur lan. İşte budur lan. Evet. Böyle kazanılır. Evet arkadaşlar, bir Egg Wars'un daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı kesinlikle unutmayın ve kesinlikle büyük bir like bekliyorum sizden. Ve ailemize katılmak istiyorsanız abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne haber lan? Zehra.